Sevgili seyirciler, Fatih Avanos'un yanında kıymetli bir konuğu var Bakü'de. Cavit Valiyev, Air Center Türkiye Masası Şefi. Dönelim biz şimdi Bakü'ye. E, Fatih Avanos, Moskova'dan aldık bilgileri. Kritik görüşme bugün. Putin liderlerle ayrı ayrı görüşecek. Sonra üçlü bir görüşme olacak. E, aslında Rusya'dan gelen açıklamalar da olumlu bir havanın olduğu yönünde, kalıcı barışın tesisi noktasında. Yanında kıymetli bir konuğum var. Değerlendirmeyi sizden alalım. Bugünden neler bekliyoruz Azerbaycan olarak, Türk dünyası olarak?
Cumhurbaşkanı İlham Aliyev e, sabah saatlerinde Moskova'ya hareket etti, gitti. Tabii Cumhurbaşkanı İlham Aliyev orada Avrasya Ekonomik Forumu'na katılmasını beklemiyoruz. O sadece dediğiniz gibi e, Rusya Devlet Başkanı Putin'le bir baş başa görüşmesini bekliyoruz ve yine o noktada Paşinyan'la üçlü bir görüşme, Putin'in de katılımıyla. E, Moskova'dan olumlu açıklamalar var dediniz. Dediğiniz gibi biz de konuğumuzla bunu konuşacağız. Air Center Türkiye Masası Şefi Sayın Cavit Valiyev'le Moskova'dan olumlu açıklamalar var. Paşinyan'ın son on gündür sürekli Azerbaycan'ın toprak bütünlüğüne vurgusu var ama ama diyor o da ve arkasından bazı cümleler söylüyor. Bunlar da önemli. Moskova görüşmelerine ilişkin ilk değerlendirmeniz nasıl olur?
Biliyorsunuz bundan önceki Washington'da ve Brüksel'de Ermenistan-Azerbaycan arasında görüşmeler yapıldı ve Brüksel'den çıkan sonuç oldukça olumlu sonuçtu. Çünkü Brüksel görüşünden sonra Paşinyan ilan etti ki biz Azerbaycan'ın seksen altı bin altı yüz metrekare, kilometrekarelik alanını, toprak bütünlüğünü tanıyoruz. Bu tartışmanın bir geçmişi var. Bu da şudur: Cumhurbaşkanı İlham Aliyev açıkça beyan etmişti ki Ermenistan eğer Azerbaycan toprak bütünlüğünü tanıyorsa o zaman Karabağ dahil bunu söylemesi lazım. A dediyse B de demesi lazım. Ve Nikol Paşinyan Brüksel görüşünden sonra bunu söylemiş oldu ve seksen altı bin altı yüz met-, bin metre, kilometre kare alana bunun da dahil olduğunu söyledi. Hatta Azerbaycan'ın e, bazı anklavlarının da buna dahil olduğunu söylemiş oldu ki bu ilişkilerin normalleşmesi açısından barış, nihai barış anlaşmasının imzalanması açısından oldukça önemlidir. Ama dediğiniz gibi Ermenistan'ın hala bazı amaları var. Burada e, Karabağ ekonomik, Azerbaycan'ın Karabağ ekonomik bölgesinde yaşayan Ermenilerin e, hukukları, hakları ve güvenliği konusunda bazı e, talebi var. Onlar uluslararası bir mekanizma kurulmasını talep ediyor ki Azerbaycan bunu şiddetle reddediyor, kabul edilmez buluyor. Azerbaycan Devlet Başkanı defalarca beyan etti ki orada yaşayan Ermenilerin garantörü, onların hukuklarının ve güvenliğinin garantörü Azerbaycan Devleti'dir, Azerbaycan Anayasası'dır. Çünkü Azerbaycan'da azlık olarak yaşayan halk sadece Ermeniler değil, birçok etnik azlık halklar yaşamaktadır ki onların da hukukları ve güvenliği Azerbaycan Anayasası'yla şu ana kadar temin edilmiştir ve bu şu ana kadar hiçbir sorun çıkmamıştır. Dolayısıyla Birinci mesele budur. İkinci mesele e, sınırların belirlenmesi meselesidir ki bu meselede taraflar arasında fikir ayrılığı var. Açıkçası bu meselede de Paşinyan meseleyi yokuşa sürmeye çalışıyor. Orada özellikle iki talep gündeme getirdiler. Birincisi e, orduların geri çekilmesi, ikincisi orada uluslararası gözlemcilerin yerleştirilmesi ki Azerbaycan kesinlikle bunu e, kabul etmedi. Şu anda Brüksel'den çıkan anlaşmadan sonra tarafların bunu görüşmesini, karşılıklı olarak görüşmesi bekleniyor. Ama Moskova'nın ısrar ettiği bir konu var. Bu yalnız Sovyet dönemi e, Genelkurmay Başkanlığı haritaları çerçevesinde çözülmesini istiyor Moskova ama Azerbaycan'ın da burada kendine has bir tutumu var. Azerbaycan diyor ki benim de kendi haritalarım var ve bu meseleyi ben yalnız kendi haritalarım çerçevesinde çözerim. Çünkü Sovyet döneminde sınırda olan birçok Azerbaycan kasaba köyleri ve topraklar, toprakları Ermenistan'a yasa dışı yoldan verildi. Azerbaycan üzerinde baskı yapılarak verildi. Şu an itibariyle Azerbaycan bunların birçok birçoğunun Azerbaycan'a geri iade edilmesini talep ediyor. Tabii ki burada bir de e, ulaşım ve iletişim hatları var. Türkiye
Orada araya gireyim. Anladığım kadarıyla o zaman kısa sürede bu e, sınırların belirlenmesi ve e, Karabağ'ın e, ekonomik bölgesinin statüsüyle ilgili bir karar çıkması çok zor. Çünkü arada çok büyük uçurum var. Azerbaycan toprak bütünlüğünü bir kere tanıması gerekiyor bu anlamda. Fakat bugünkü o Avrasya Ekonomik Forumu ulaşımla ilgili, iletişim hatlarıyla ilgili, nakliyatla ilgili acaba o noktada Erivan yönetimi özellikle Zengezur'un e, açılmasıyla ilgili bir karar gelebilir mi, bir açıklama olabilir mi?
aslında biliyorsunuz bu konuda ilk anlaşma e, üç on Kasım iki bin yirmide savaştan hemen sonra imzalandı ve Ermenistan hala üzerine düşen görevini yerine getirmemiş durumdadır. Mesela Zengezur koridorunun Azerbaycan kısmının Azerbaycan yüzde yetmiş yetmiş beşini tamamlamış durumda ama Ermenistan toplamda orada kırk kırk iki kilometre bir alanda hiç çalışma başlatmamış durumdadır. Dolayısıyla Ermenistan'ın bu işleri yap- yapması için yeterince anlaşmalar imzalandı. Fakat Ermenistan bu noktada bir anlaşmaya giderek, daha doğrusu e, sahada bir çalışma yapmak istememektedir ve bu konuda çeşitli bahaneler öne sürmektedir. Ama anlaşılan odur ki Ermenistan bundan sonraki süreçte hızlı bir adım atmak istiyor. Anladığım kadarıyla Ermenistan'ı istemediği, uygulamak istemediği noktalardan biri de oradaki Rus güçlerinin oradaki güvenliği sağlaması meselesidir. Batı'dan bu noktada bir baskı olduğunu hissediyorum. Çünkü sonuncu Brüksel görüşmesinden sonra Zengezur yolunda Nahçıvan'la Azerbaycan arasındaki yolun güvenliğinin ve işleme mekanizmasının kurulması noktasında uluslararası gümrük teşkilatına, örgütüne vurgu yapıldı. Bu o demektir ki bu uluslararası gümrük örgütü tarafından, Dünya Gümrük Örgütü tarafından yapılacaktır bu çalışmalar. Moskova bu işin dışında kalabilir. Bugün de Moskova'ya en çok rahatsız eden noktalardan biri budur.
Düşünüyorum Azerbaycan'la Ermeni, Azerbaycan kendi kısmındaki Zengezur koridorunun kısmını tamamen tamamlandıktan sonra Ermenistan üzerinde bu noktada baskılar biraz daha artacaktır. Çünkü hem Moskova hem Batı bu yolun açılmasını istiyor. Moskova'nın da buna ihtiyacı var, Ermenistan'ın da buna ihtiyacı var, Batı'nın da buna ihtiyacı var.
Cavit Hocam, son on beş aydır Brüksel'e gidiyorlar. Brüksel'den ev sahibinin açıklamasına her şey mükemmel diyor. Washington'a gidiyorlar. O tamam diyorlar, biz bu işi hallettik. Şimdi Moskova'ya gidiyoruz. E, Sayın Coşkun Özen de söyledi. Olumlu açıklamalar. Yani herkes e, bu olumlu açıklamaları vererek aslında sorunu ben mi çözüyorum demek istiyor.
Evet.
Yani rol mü kapma durumum var burada.
Aynen öyle. Herkes buradan bir rol kapmaya çalışıyor ama maalesef biz görüyoruz ki e, her zaman bu rol kapma olumlu yönde olmuyor. Bazen üç taraflı, e, yani üç taraflı dediğim yani Moskova, Brüksel, Washington meselesi bazen bu sürecin daha e, sorunlu, sıkıntılı ilerlemesine neden olabiliyor. Biliyorsunuz bu noktada Azerbaycan tarafının Ermenistan'a somut teklifi var. Biz hiç kimseye buna müdahale ettirmeden ikili şekilde baş başa bu meseleleri çözelim. Sorun eğer bizim aramızdaysa ve iki komşu ülkeysek biz bunları çözebiliriz olumlu olarak ama Ermenistan maalesef buna hiç yaklaşmadı. Hatta Azerbaycan'ın eğer ikili çözmek istemiyorsan Gürcistan'ı da bu işin içine katalım. Çünkü Gürcistan da Güney Kafkasya'nın bir devletidir ve onu da yakından ilgilendiriyor. Bu noktada çözüm önerilerimizi ortaya koyalım ve çözelim. Ama şu ana kadar Ermenistan tarafından bu noktada bir olumlu adım atılmadığı için, sürekli bir dışarıdan dış destek aradığı için sürecin ilerlemesinde zorlamalar vardır.
Çok teşekkür ediyorum Cavit Hocam değerlendirmeleriniz için. Evet, aslında Moskova'dan olumlu açıklamalar geliyor, Washington'dan, Brüksel'den ama anladığımız kadarıyla tabii daha çözülmesi gereken ciddi meseleler var. İki tarafında çok ciddi bir şekilde e, aslında kararlı olduğu noktalar var. Bakalım bugünkü Moskova görüşmesinde yeni bir karar çıkacak mı, yoksa bir Haziran'da Moldova'da Kişinev'de bu kez Fransa ve Almanya'nın devreye girmesiyle gerçekleşecek beşli görüşmeden neler çıkacak? Yakın takibimiz devam ediyor Coşkun Özen.
Evet, e, Fatih Avanos çok teşekkürler. Sayın Cavit Valiyev'e de çok teşekkür ediyoruz. Tabii kritik görüşme Moskova'da bugün gerçekleşiyor. Dönelim tekrar.